Kanka gir artık.
Yani
<laughs> Bak kayda girdik.
haberimiz yokmuş gibi.
<laughs>
Benim makine mühendisliği.
Biz ikimiz de makineyiz ya. <laughs>
Önce oynamadınız ama hiç.
Yok, ilk defa oynuyoruz ya.
Merhaba.
Bunu benim de birincisi.
Merhaba. Bursa Pickleball.
Böyle <laughs> Pickleball.
Güzel bir ekiple karşılaştım. Daha ilk başlangıç yaptık ve böyle güzel yorumları duyunca açıkçası çok mutlu oldum.
Evet.
Çok da memnun oldum. Böyle bir branşı başta Bursa'ya, daha sonrasında Türkiye için hani tanıtımını sağlayabildiysek ne mutlu.
İlk defa Bursa'da mı?
Evet, daha ilk defa Bursa'da böyle bir projenin içerisine dahil olmak istedim.
Aa.
Ve bu etkinliği ne kadar çok yaygınlaştırabilirsek o kadar da güzel olur diye düşünüyorum. Çok resmi oluyor bu arada, böyle <laughs> yapmayalım yani.
Başlayalı 2 yıl mı olmuştu peki?
Normalde 1965 yılında aslında Amerika'da evet ortaya çıkan bir branş bu.
Oo, bayağı.
Ve bir adada çocukların oyun oynadığı. Fakat hani bu oyun oynarken de badminton topuyla başlayan bir oyun. Sonrasında top tabii rüzgardan ya da hani herhangi bir yerden kontrolü sağlanmıyor. Badminton topları diyor çok yoğun bir şekilde. Daha sonra pimpon topuna geçiyor. Pimpon topunun da kontrolü sağlanmıyor. Fakat bu kez veliler hani çocukların bu topla ya da bu branşı nasıl yapabilirler, nasıl oynarlar diye düşünürken bir tane şöyle delikli bir top üretiyorlar. Ve çok tatlı, minnoş bir top bu.
Ya ilk vurduğunda sanki uçacakmış gibi hissiyatı var da uçmuyor.
Evet, çünkü bu hava kontrolü ve hava hakimiyetini de kontrol altında tutuyor.
Evet.
Çok yoğun bir delikli mesela. Bunların tabii ki az 26 delikli olan ve 42 delikli olanlar da var.
Daha önceden tepe aracına malzeme yükleyen arkadaşlar, iki tane takım sahipleri lütfen kapalı depo kasasında tenteli olan araç.
Çok yoğun olan deliklilerle dışarıda oynayabiliyoruz. Ve sonrasında bu bir köpekle de, köpeğin adı da neydi ya?
Kanat sahipleri
Pickle.
Pickle'a benzer bir isim.
lütfen tenteli.
<laughs>
Köpek ismi, Pickle ne olabilir, ne olabilir isim derken sonra da pickleball olsun diye hani ortaya çıkıyor.
Hacettepe Üniversitesi'nden kara uçuş yapacak yarışmacı arkadaşlar.
Birlikte de yaygınlaşmaya çalışıyor ama yurt dışında kesinlikle emeklilerin böyle yaş seviyesi birazcık daha ileri böyle yaşlarda olan kişilerin oynadığı bir branş ama son zamanlarda artık hem küçük yaş gruplarının hem de gençlerin çok yoğun bir şekilde talep ettiği bir branş oldu ve
Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki yarışmacı arkadaşlar. Yine Uludağ Üniversitesi'nden yarışmacı arkadaşlar. Lütfen tepe araçlarına geçiş yapalım.
Neydi o?
yani tenise benziyor desek değil, badminton desek değil, masa tenisi hiç değil.
Değil.
Aslında apayrı bir branş.
Benim en çok o hoşuma gitti aslında.
Evet.
Ya biz ayak tenisi diye geldik buraya da.
Yani <laughs> evet, aynen ayak tenisi olarak geldim.
Ayak voleybol diye geldik. Ayak voleybol diye geldik.
Ayak tenisi olarak geldim ama pickleball branşı olarak da çıkış yaptım.
Evet. Bayağı iyi ya.
Yani oyun kuralları böyle çok kişileri zorlayacak bir oyun kuralları da değil. Mesela ilk deneyimlediniz, öyle çok yoğun kurallar da hani değil.
Evet. Fazla değil ya.
Tabii ki tenisten apayrı ya da badminton, masa tenisten apayrı kurallar var. Mesela şöyle 11 sayıda bitiyor, masa tenisi de aynı şekilde 11 sayıda biten bir branş. Yani 3 branşın karması. Bunlar işte badminton, masa tenisi ve kort tenisinin bir arada olduğu branş diyebiliriz bunlara. 11 sayıda bitiyor. 3 set oynanıyor maçlar. Servisle kazanılan bir oyun. Servisten sayı alabiliyoruz. Onun dışında aynı tenisteki gibi servislerin başlangıcını çaprazlara atarak başlatıyoruz. Ve kesinlikle yukarıdan ya da işte smaç servisle başlayamıyoruz. Yani alttan servis düşürerek servisle başlayabiliyoruz.
Onun dışında çift sayılarda sağdan, tek sayılarda soldan başlıyoruz. Tekle de oynayabiliriz, çift de oynayabiliriz. Kız erkek ya da işte mix karışık da yapılabilir ya da erkekler sadece. Ki şöyle anne çocuklar bile bunu bir turnuvaya katılıp yurt dışında beraber turnuvaya katılıp işte ödüller falan hani alan kişiler falan da var.
Oyun.
Kurulum olarak da masa tenisinden çok daha zahmetsiz gözüküyor. Şurada sadece ne file ve çubuklar var, yani çok daha
Evet, sadece şey kuruyor.
Evet, aparat da zorla.
zahmetli gözükmüyor.
Mesela şey hani adada diyoruz ya, belki de ondandır.
Rahat taşıması falan.
Hani çok rahat ve nasıl bir 10-15 dakikada kurup rahatlıkla oynayabileceğin bir branş.
Evet.
Zemin olarak da sert. Evet, belki çim zeminde topun sekmesi zor olacak toprak zeminde ama hani onun dışında dediğim gibi zeminle alakalı da bir sıkıntı, problem yaşadığımız bir branş değil.
Evet, şu anda gerçekten çok büyük bir koreografi ekibi tepede hazırlık yapıyorlar. Bu arada ben de ilk defa burada deneyimlemiş oldum.
Ne?
O zaman geçelim oyuna.
Senin düşüncen nedir?
<laughs> Hazır mıyız? Yeğenlerim, diğer arkadaş çıktı, ben girdim. Beni şu an ters görüyorsunuz ama olsun. Böylesi de zevklidir. Şimdi bu daha ağır bir şey. Girdim kayda. Şu an kaç kaç?
Saymadık. Öylesine oynadık.
Isınalım biraz, öğreneyim sonra başlayalım.
Şimdi başlayabiliriz.
Yalnız kameranın şarjı çok az. Her an bitebilir. <laughs> Bittiği yerde <laughs> yapacak bir şey yok artık.
Başlayabiliriz.
Aslında başlayabiliriz ya.
Çaprazı atarak başladık. Hata.
Hata.
Hata şu an.
Ama gerçi söylediniz, doğru.
Gir.
Yok, sadece servis hakkı onlara geçti.
0-0.
Güzel. Çıkar.
Sen de.
Gir. Güzel. İçeride. Topu atarken çok uçacakmış gibi hissediyorum. Yavaş atıyorum o yüzden. Bir şey soracağım. Topu vurduğunuz an içeri girebilir mi yoksa düşmesini bekleyeceğim mi?
Topun bir kez sekmesini bekleyeceğiz.
Öyle gireceğim içeri.
Sektikten sonra.
Tamam.
2-0. 3 oldu.
Güzel. Vur. Çok iyisin. Soldan atacağım.
Soldan servisler.
Kanka sen dışarı çıkacaksın.
Hata.
Hata.
Ters oraya. Bir daha dene.
Jüri puanlamasına geçiyorlar.
Devam eder.
Gerçekten çok yüksek.
Çıkar. Hep bir kere sekmesini bekliyorum ya.
Hangi sekmesini beklemek mantıklı. Nereye sekeceğini tahmin edemiyorum.
Evet.
Gerçekten çok büyük bir
Sen de.
Sen de.
Aldım.
Aldım.
Güzel. Bir soldan.
Yeni zemindi bence herhalde.
Evet.
Sekti bir daha bir alçalttı.
Aa. <laughs>
Çok iyi. Çok iyisin.
Vur. Güzel. Çok iyisin be. Hayır. 2 değil miyiz biz?
Durum siz ikiydiniz.
Sen sağdan atacaksın. Ha 3 olduk mu? O zaman soldan atacaksın.
3-3.
Hayır hata.
Yok yok, o değişmiyor o şeyde. Sadece atış sayı atladıkça.
3-3.
4-3.
4-3.
<laughs> Ah. Sen dışarıdasın.
Servisi karşılayan kişi tarafını belirleyebilirsiniz. Siz değişebilirsiniz mesela.
Aa, tamam. Anladım.
Sizin kararınız o. Ben de.
Sen de.
Çok geç dedin ya.
Çok iyi. Sen de. Sen de. Sen de, sen de, sen de.
Ah. <laughs> Evet.
Onu diyorum yani hani görürsünüz.
Şu şekilde mi? <laughs>
Hep yani top sağda solda yere sağlamadı. Burada sadece oluyor. Bizim gibi böyle uzakta
Servis bizde, servis bizde.
Sağ. Bütün değerli katılımcılarımızı fotoğraf çekimi için
Sen de.
Kanka.
Kanka o sende olmaz abi.
Yere değerken diyorsun ama.
Ama o sende yani.
Hareket ediyorsun ya o ara, ben salıyorum orada.
Evet.
Sende, sende, sende.
<laughs>
Kanka benim olan topları sadece bende değil, diğer hepsi sende.
Tamam.
Kullanayım mı?
Ben de. Sayı ben aldım ya, o zaman ben yapıyorum. Hata değil mi ya?
Sayı sizde 4'sünüz.
Ben bu oyunu sevdim ya.
Ben sayıyı alıyorum ya, ben atıyorum kanka.
Hata yapana kadar devam eder.
Aynen.
Sende o.
Aa.
Ben de. İki ayakla çıkmıyor. Şunu şurada kalsın.
7. Girebilirsin.
Ha iki ayakla gidip.
Topu karşılamak için tek ayağınla girebilirsin.
İki ayakla girdim de az önce mesela.
Sen de.
7-4. Evet.
Güzel.
Sayı şimdi ben aldım ya, ben mi atıyorum?
Aynen sağdan atacaksın. 4'ü sağdan atacaksın. Arkadaşlar 7-4 11'de bitiyor.
Öyle miydi?
Ben içeride gördüm ama.
Ben görmedim yani. <laughs>
Evet, şu anda bir arkadaşımız kalkış yaptı tepeden.
Vur. Güzel. Çok güzel. Vur. Güzel, alacağım.
Ben de. Yetişemedim.
Çok gitti. O yapılabiliyor mu şu? Yok, buradan gelirken bu tarafa geçiyorum.
Sahanın her alanında kullanabilirsin.
Tamam.
Oyuna dahil olabilirsin.
Tamam.
Öyle bir kısıtlama yok. Şu an
Maç sayısı.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Tebrikler hocam.
Tebrikler.
O nasıl oluyor?
Tebrik ederim.
Tebrikler. Var mı oynamak isteyen, devam etmek isteyen?
Ben devam ederim bu arada. O gelinlikli avatar. Arkadaşlar kaybettik. Hoca çok güzel oynuyor. 11'e 4 kaybettik. Biraz daha oynayacağım ama bunları çekmeye gerekiyor. Kameranın şarjı.